Karşı durumlu açılar, diğer adıyla U kuralı. Bununla ilgili örnekler çözeceğiz. Örnek sekiz. Yukarıdaki şekilde D bir ve D iki doğruları birbirine paraleldir. B C E açısının ölçüsü iki x eksi otuz dokuz derece ve F B C açısının ölçüsü x artı on sekiz derece olduğuna göre x eşittir kaç derecedir? B açısı ile C açısının toplamı yüz seksen derecedir. Bu iki açı karşı durumlu iki açıdır. Toplamları yüz seksen derecedir. Yani iki x eksi otuz dokuz ile x artı on sekizi toplarsam toplam yüz seksen derece olur. iki x ile x'i topladım, üç x eksi otuz dokuzdan on sekizi çıkarırsam dokuzdan sekiz çıkarsa bir, üçten bir çıkarsa iki, eksi yirmi bir eşittir yüz seksen derece. üç x eşittir yüz seksen artı yirmi bir, üç x eşittir iki yüz bir. Eşitliğin her iki tarafını üçe bölüyorum. Buradan x eşittir yirmide üç altı defa var on sekiz, yirmi birde üç yedi defa var. X eşittir altmış yedi derece, altmış yedi dereceyi Bursa'da işaretliyorum. on ikinci sorumuz, yukarıdaki şekilde D bir ve D iki doğruları birbirine paraleldir. B C E açısının ölçüsü x artı on yedi derece ve F B C açısının ölçüsü dört x eksi kırk yedi derece olduğuna göre x açısı kaç derecedir? Bu iki açı karşı durumlu iki açıdır. Toplamları yüz seksen derecedir. Yani x artı on yedi ile dört x eksi kırk yediyi toplarsam toplam yüz seksen derece olur. beş x yapar burada. Eksi kırk yediden on yedi çıkarsa otuz eşittir yüz seksen derece. beş x eşittir yüz seksen artı otuz derece. O da eşittir iki yüz on derece. Eşitliğin her iki tarafını beşe bölüyorum. X eşittir yirmide, yirmi birde beş dört defa var. onda beş iki defa var. X eşittir kırk iki derece. kırk iki dereceyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek dokuz. Yukarıdaki şekilde D bir ve D iki doğruları birbirine paraleldir. B C E, B C E açısının ölçüsü iki x eksi otuz iki derece ve F B C açısının ölçüsü üç x eksi yirmi sekiz derece olduğuna göre x açısı kaç derecedir? Bu iki açının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Karşı durumlu iki açıdır. Yani U kuralına göre bu iki açıyı topladığımızda toplam yüz seksen derece olur. iki x eksi otuz iki artı üç x eksi yirmi sekiz. O da eşittir yüz seksen. iki x ile üç x'i toplarsam beş x.
Eksi otuz iki ile eksi yirmi sekizi toplarsam eksi sekiz, iki daha on elde var bir, üç, üç daha altı eşittir yüz seksen. beş x eşittir yüz seksen artı altmış, beş x eşittir iki yüz kırk yapar. beşe bölersem eşitliğin her iki tarafını x eşittir yirmi dörtte beş, dört kere var yirmi, kırkta beş, sekiz defa var. X eşittir kırk sekiz derece. kırk sekiz dereceyi Adana'da işaretliyorum. Örnek on üç. Yukarıdaki şekilde D bir ve D iki doğruları birbirine paraleldir. B C E açısının ölçüsü eşittir dört x artı yirmi dokuz derece ve B, F B C açısının ölçüsü x eksi yetmiş dört derecedir. X açısının ölçüsü kaç derecedir? Karşı durumlu iki açı toplamları yüz seksen derece eder. dört x artı yirmi dokuz artı x eksi yetmiş dört o da eşittir yüz seksen derece. beş x eksi on dörtten dokuz çıkarsa beş, altıdan iki çıkarsa dört. O da eşittir yüz seksen derece. beş x eşittir yüz seksen artı kırk beş derece. beş x eşittir iki yüz yirmi beş derece. beşe bölersem x eşittir yirmi ikide beş dört defa var, yirmi yapar. yirmi beşte beş beş defa var. X eşittir kırk beş derece. kırk beş dereceyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek on dört. Yukarıdaki şekilde D bir ve D iki doğruları birbirine paraleldir. B C, B C E açısının ölçüsü x artı on dört derece ve F B C açısının ölçüsü dört x eksi yirmi dokuz derece olduğuna göre x açısı kaç derecedir? U kurallarına göre bu iki açının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. Bu iki açı karşı durumlu iki açıdır. Toplamı yüz seksen derecedir. Şimdi dört x eksi yirmi dokuz artı x artı on dört o da eşittir yüz seksen derece. dört ile, dört x ile bir x'i toplarsak beş x yapar. Eksi yirmi dokuzdan on dördü çıkarırsak eksi on beş eşittir yüz seksen. beş x eşittir yüz seksen artı on beş o da eşittir yüz doksan beş yapar. beşe bölersem beşler sadeleşti. X eşittir on dokuzda beş üç defa var. on beş yapar. dokuzdan beş çıkarsa dört, kırk beşte beş dokuz defa var. otuz dokuz derece. otuz dokuz dereceyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek on. Yukarıdaki şekilde D bir ve D iki doğruları birbirine paraleldir. B C E açısının ölçüsü eşittir iki x eksi on dokuz derece ve F B C açısının ölçüsü eşittir x eksi yirmi üç derece olduğuna göre x açısı kaç derecedir? U kuralına göre ikisinin toplamı yüz seksen derecedir. Karşı durumlu iki açının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir. iki x eksi on dokuz artı x eksi yirmi üç. O da eşittir yüz seksen derece. üç x eksi üç dokuzda on iki elde var bir, dört yapar. O da eşittir yüz seksen. üç x eşittir yüz seksen artı kırk iki. O da eşittir iki yüz yirmi iki yapar. üçe bölersem x eşittir yirmi ikide üç yedi defa var, yirmi bir, on ikide üç dört defa var. yetmiş dört derece yapar. yetmiş dört dereceyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek on bir. Yukarıdaki şekilde D bir ve D iki doğruları birbirine paraleldir. B C E açısının ölçüsü eşittir üç x eksi yedi derece ve F B C açısının ölçüsü eşittir dört x eksi yirmi üç derece olduğuna göre x açısı kaç derecedir? Şimdi bu iki açının ölçüsü U kuralına göre toplarsak yüz seksen derece eder. Yani üç x eksi yedi ile dört x eksi yirmi üçü toplarsam toplam yüz seksen derece eder. Hem karşı, karşı durumlu açıların ölçüler toplamı yüz seksen derecedir. Hem de U kuralına göre bu iki açının ölçüler toplamı yüz seksen derecedir. üç x ile dört x'i topladım. yedi x eksi yedi ile eksi yirmi üçü topladım. Eksi otuz eşittir yüz seksen derece. yedi x eşittir yüz seksen artı otuz. O da eşittir iki yüz on derece yapar. yediye bölersem eşitliğin her iki tarafını yediler sadeleşir. X eşittir otuz yapar. yirmi birde yedi üç defa var. sıfır atarsam otuz derece olur. otuz dereceyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek on beş. Yukarıdaki şekilde D bir ve D iki doğruları birbirine paraleldir. B C E, B C E açısının ölçüsü altmış derece ve F B C açısının ölçüsü dört x eksi yirmi derece olduğuna göre x açısı kaç derecedir? Bu iki açının toplamı U kuralına göre yüz seksen derecedir. Ya da karşı durumlu iki açı olduğu için topladığımda yani dört x eksi yirmi artı altmış topladığımda yüz seksen derece olur.
dört x eşittir altmıştan yirmi çıkarsa kırk kalır. O da eşittir yüz seksen derece. dört x eşittir yüz seksen eksi kırk. dört x eşittir yüz kırk. dörde bölersem eşitliğin her iki tarafını x eşittir on dörtte dört üç defa var. on iki yirmide dört beş defa var. X eşittir otuz beş derece olur. otuz beş dereceyi Bursa'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, karşı durumlu iki açının ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir ya da diğer adıyla U kuralı ile ilgili sorular çözdük. Çözümlerini gösterdik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.